Aleykümselam Mehmet abi, hoş geldin. Yine bir mevzu olmuş ya.
Ne?
Yine bir mevzu olmuş.
Yok bir şey ya.
Sen benim abimsin ha. Sana, sana kimse yanlış yapamaz ha.
Bir şey ya. Cemle mevzu ya.
Yenge mi kızın ya?
Yok bir şey ya. Bir şey ki.
Öyle ufak tefek şeylere kızma Mehmet abi. Çünkü sen namuslu bir adamsın.
E yok yok. E, parça yanlış yazdım ona kızdım tüh.
Efendim abi?
Parçayı yanlış yazmışım.
Hangi parçayı?
Şarkıyı tüh.
Yok, sen buna bu kadar üzülmem. Me- mevzu başka.
Allah tüh.
Sen benim abimsin Mehmet abi ya.
Parça yanlış yazdım ya.
Hangi parça abi?
Boş ver ne yapacaksın ya?
Hangi, hangi şarkı abi?
Şarkıyı yanlış yazdım tüh.
Sen benim abimsin. Sen, sen namuslu bir adamsın. Sen şerefli bir adamsın. Sen kimsenin parasında gözü olmayan bir adamsın.
E ya.
Kimsenin namusuna bakmayan bir adamsın.
E tabi.
İçeri biri geldiği zaman elini önünü kapatan bir adamsın.
Evet e tabi. Ya kardeşim?
Sen benim abimsin. Sen benim canımsın.
Baş tacısın.
Sen benim başımın tacısın. Sen benim abimsin. Bir sıkıntı yok değil mi Mehmet abi inşallah?
Yok yok.
Seni üzen varsa satır burada biliyorsun abi.
Yok babam yok. Seni üzmesinler boş ver ya.
Sen adamsın ya.
Biz gene kardeşiz.
Sen benim abimsin ya. Siftah ettin mi abi?
Vallahi yok.
Sen bir siftah et Mehmet abi ya. Biraz e, sinir sistemlerin yumuşasın.
Yok ki bir şeyim yok ki benim.
Yok, sinir sistemin yumuşasın.
Tam öyle bir şey de yok.
Abimsin sen.
Öyle böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok.
Sen, can, sen bana ne kadar kızsan da sen benim abimsin.
Yok ben niye kardeş? Sen insansın ben sana niye kızayım?
Yok.
Ya böyle bir şey yok ki.
Belli sen bana bugün biraz kızmışsın ama niye kızmışsın bilmiyorum ama ne kadar kızarsan kız, sen, sen beni dövsen de sen benim abimsin.
Yok babam yok. Bak. Ya ama tam da bak böyle bir şey yok bak. Yok abi yok. Ben ne diyorum kardeş sana? Böyle bir...
Yani eğer rahatlayacaksan iki tane çek bana.
Yok abi yok abi yok babam yok.
Vallahi. Sen benim için ne kadar değerli olduğunu biliyorsun değil mi Mehmet abi?
Ben yok kardeş niye kızayım ben sana Allah. Sen insansın benim.
Şu abime bir de emanet edelim biraz sabah siftah etsin.
Ben <laughs> ben sana niye kızım babam benim babamı?
Sen benim abimsin. Sen benim için değerlisin.
Yani <laughs> tam böyle bir şey de yok böyle bir şey yok. Ha sen diyorsun ben yok. Sana bir şey yok ki.
Al Mehmet abi bölüşek. Al. Bismillahirrahmanirrahim. Çek.
Ben nasıl çekemem ben?
Çek ya.
Çekemem ben.
Al o zaman tek tek al, ben dur diyene kadar al.
Alayım.
Sen benim <laughs> için değerlisin Mehmet abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç.
İki. Üç. Yeter mi?
Lan Allah bir tane daha Allah.
Dört.
Lan sana feda olsun. Lan ellilikler bana kalsın yüzde. Lan sen benim abimsin lan.
Tamam.
Lan sen bana kızsan da.
Lan vallahi bir şey yok vallahi.
Lan lan sen bana kızsan da.
Lan vallahi bir şey yok.
Sen benim abimsin.
Vallahi bir şey yok. Lan Allah benim bak vallahi bir şey yok. Vallahi bir şey yok.
İçeri dayı dayı girdin de korktum Mehmet abi. Vallahi dedim Mehmet abi herhalde bana bir tane saldıracak.
Yok yok. Lan yok. Bak abi ayıp edin ha. Lan ayıp edin ha.
Sen benim abimsin.
Ama ayıp edin ha.
Abimsin sen benim.
Bak. Bak Ahmet.
Dedim abi Mehmet abi şimdi bana dedim oradan bir uçar tekme atacak.
Dur Ahmet. Ama ayıp edin ha Ahmet. Ayıp edin ha Ahmet.
Ama çok sert geldi Mehmet abi ya.
Yok Ahmet ayıp edin ha. Bak yengenle konuştum bak. Bak sen benim huyumu biliyorsun yengenle biliyor. Konuştum ben.
Sen benim abimsin.
Bak Ahmet de biliyor sen onu abi yengem ben ama bilmiyorum. Bak bak.
Versene eski elindeki bana.
Ne içiyorum yok yok bırak. Zıkkımlanma sabahtan beri. Yok abi yok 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 yok.
Versene Allah hatırım için. Tamam buyur dinliyorum. Buyur dinliyorum.
Bak sabahtan bak. Benim hanım da huyumu biliyor sen biliyorsun. Bak bak herkes bak bak. Bütün bak bak.
Biliyor abi biliyor biliyor.
Bak bütün millet de benim huyumu biliyor. Ha sen diyorsun lan böyle bir şey yok yok.
E böyle dayı dayı geldi dedim herhalde bana bir uçar tekme atacak oradan Mehmet abi.
Ya yok yok.
<laughs>
Yok abi. Saçma Ahmet. Yemin saçma ne?
Ne Mehmet abi ben sen, sen benim sen benim abim, seni seviyorum.
Saçma ne? Saçma ne var?
Lan mesela vur manyak mısın lan sen?
Ne bileyim dayı, geldin şekil yapayım bize.
Yok lan. Bana bak şöyle bir şey. Bak bir dakika dur dur. Sen var ya bana para vermeseydin var ya. Gel ben sana kızmam ki.
Ben sana para için vermedim ki abi.
Ben seni görmeye geldim.
Biliyorum abi ya.
Görmeye geldim. Ayıp ediyorsun ha.
Abimsin abimsin sen.
Delendin manyak mısın lan? Herif kaldırdın mı sen?
Senin dilin ne? Aa, bir çay demlemişim Mehmet abi. O içerideki şekerler sana feda olsun.
Evde içtim ben sana.
O çay sana feda olsun. O orası senin, orası senin. Sana istediğin kadar şeker iç.
Yok, ha, yok.
İstediğin kadar, abi burada var. İstediğin kadar şeker at.
Yok, ha sen öyle, sen öyle, lan yok.
Ne bileyim dayı, öyle dayı dayı geldin üstümüze doğru Mehmet abi dedim herhalde bize alttan bir tane aparkat çekecek.
Lan yok. Sen manyak mısın?
Aparkatı biliyor musun ne demek olduğunu?
Ahmet sen lan, Ahmet sen kafayı mı yedin?
Biraz yedim sayende, Allah razı olsun.
Sen kafayı mı yedin?
Yedim.
Lan sen vurur muyum ben?
Ama ne bileyim abi, çok sert girdin içeri.
Lan sen manyak mısın? Burada birbirimizi tanıyoruz.
Abi dayı dayı girdin içeri Mehmet abi ya.
Ahmet, Ahmet burada koca, biz bir aileyiz ha.
E aileyiz abi ama böyle aile olmaz ama Mehmet abi ya.
Koca manyak mısın lan sen? Lan sen bu manyağa bak. Lan sen vurur muyum ben? Burada.
Böyle böyle aile olmaz olsun.
Baba. Lan sen delendin mi?
Sen delendin mi Silo? Sen dilin ne söylüyor?
Sen baba. Sen beni tanıyorsun. Olur mu öyle şey?
Ne bileyim Mehmet abi.
Aileyiz burada.
Dedim herhalde cebinden çakı makı çıkartacağım, bana iki tane sokacaksın.
Şaka mı?
He.
Al bütün cebime bak.
Ne sen sen zula etmişsindir onu bir diye.
Lan nerede lan nerede? Yok bak. Anne bu şey yok.
Sen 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 o gün satırla geziyormuşsun.
Yok. <laughs> İyi misin? Yemek yedin mi?
İyiyim abi, iyiyim. Yedim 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 abi. Kahvaltı yaptım.
Ben senin huyunu biliyorum ya.
<laughs> Sen benim abisin.
Huyunu biliyorum. Gel buraya gel.
He.
Sen benim huyumu biliyor musun? Biliyorum ben.
Abimsin, tamam.
Lan iyi, iyi oldun mu?
Çözmüşüz dayı birbirimizi işte. Birimiz böyle bir yerimiz ağrıdı mı o biri de çıkarsın para versin. <laughs>
Nasıl iyi Ahmet? Tamam dur iyi misin?
İçeri birimiz böyle kafa böyle dayı gibi girdi mi Ahmet çıkarsın para versin. Çözmüşüz dayı birbirimizi.
Ahmet, Ahmet neye kızıyorum biliyor musun?
Neye kızıyorsun dayı?
Ama iyi dinle.
He.
Lan konuşuyor sigara bitti ha. Konu, konuşuyor bitti.
Özür dilerim abi, benim yüzümden.
Bak sigara bak. Bak.
Benim seni lafa tuttum.
Yok öyle değil sen, seninle bir alakası yok. Çenemizde sigara da bitti. Ben içemedim ki.
Gevezenin sigarası çabuk sönmüş.
He vallahi bak çenemizde var çay da bir bak. Çay da bitti sigara da.
Özür dilerim. Var sigara, sigara, çay, şeker mi yok Mehmet abi?
Abi Ahmet abi ondan değildi. Abi ondan değildi.
Bakkal market dolu.
Çenemizde var bir tane alamadım ha. Şuraya bak. Bak bitti sigara bitti.
E tamam iç abi. Tusan var abi sen.
Bak Allah Ahmet.
Konuşma abi.
Ha bak değil mi?
Sigara şeyin konuşma.
Ne kadar gevezeyiz ya. Sen değil abi kendime diyorum ben. Kendime konuşuyorum.
E olur ben senden gevezeyim ya.
Geç ya. Sen değil ki. He, bütün insanlar benim.
Ya bu insanlarda yüz mü kalmış Mehmet abi ya?
Ha ha Ahmet, Ahmet benim hanım sana selam var.
Hangi birini artık Mehmet abi seveceksin ya?
Bir dakika bak, bir dakika e, doğru.
Aleykümselam abi.
Yengen benim hanım dedi ki Mehmet diyor hepsi yüzsüz, yüzsüz diyor.
He vallahi billahi.
İşine lan insanlık.
Hep menfaat, hep çıkar.
Şuna ama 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 insanlık kalmamış ya.
İnsanlar hasit olmuş, hasit. Nankör, nankör.
Şu kalmamış ya. He nankör vallahi.
Vallahi nankör oldu nankör hem de.
Nankör lan bunları.
Sen kimseyle muhatap olma dışarıda. Evinden işe, işinden eve git gel.
He Ahmet, Ahmet bir şey diyeyim mi sana?
Buyur abi.
Kardeş başlasın bu insan nankör, nankör.
Nankör abi. Ağzına sağlık.
Vallahi hem de bundan biliyor musun niye nankör? Söyleyeyim mi sana?
Ağzına sağlık. He.
Kardeş bütün insanlar para var. Ama ben almıyorum.
Var.
Almıyorum ki.
İşin olmaz abi senin. İhtiyacın var onların parasına mı kaldın? Gelsin sen ver onlara ya.
Ahmet gel bak ya.
Buyur abi.
Sen kızarsın diye ben almıyorum.
Ya biliyorum sen donlarına kadar alırsın yoksa ya.
Baba gel lan, lan gel gel. Sen bana kızarsın diye.
Abi sen
Ben, ben, yengenin haberi var.
sen dilenci misin abi?
Şey ya, değil, değil.
Değilsin sen. Sen dilenci değilsin.
Değil işte değil.
Değilsin. Eski Mehmet yok artık.
Yok ya vallahi.
Sen bir fenomensin.
Vallahi doğru söyledin lan.
Sen bir imparatorsun.
Vallahi doğru. Allah'ım.
İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur'dan üstün adamsın.
He vallahi vallahi.
Sen adamsın ya.
He vallahi Ahmet vallahi doğru.
Sen de işine bak ne.
Lan vallahi doğru.
İhtiyacın var mı senin kimsenin parasına?
Vallahi yok.
Yok istemiyoruz.
Ne dilenci miyim lan ben?
Eksik olsun Mehmet abi sizin.
He sen ben dilenciyim ha.
Ama verseniz alırız, o ayrı bir konu da.
He Ahmet ama sen almazsın ki. Almazsın.
Ne abi?
Bir, bir para almazsın. Söyleyeyim mi?
Alırım abi, niye almayayım?
Bir dakika söyleyeyim niye?
Alırım ha.
Çalışıyor.
Abi alırım, niye almayayım ya?
Bu tam mı çalışıyor?
Biri bana para vermiş, niye almayayım abi? İndir cebine koy.
Almazsın. Almam. Ben bile almazsın. Almam.
Alırım sana veririm abi.
Ama
<laughs>
yenge nasıl çocukların?
İyi, ellerinden öperler, hepsi iyiler. Allah razı olsun. Sizinkiler de iyi inşallah.
İyi.
O sigara yeter, söndür istersen Mehmet abi.
Bırak şey göbek insin diye.
Ya sigarayla göbek iner, bazen saçmalıyorsun Mehmet abi ya.
Allah vallahi.
En son burada yangın çıkartacaksın ha.
Vallahi diyorum ha.
Dükkanda bir sigara içmiyor. Sen niye sigara içiyorsun abi?
Ahmet e, önce dedi baba yağlanmış, yağlanmış, yağlanmış.
Yapacak bir şey yok abi. Löp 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 löp.
Ama bir dakika kardeş, bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim ben.
Tantunileri üç tane beş tane.
Bir, bir şey diyecektim ben.
Söyle abi.
Kardeş, vallahi bir şey diyeyim ben. Senin günahın da yok. Çocukların günahı yengen bir dakika.
Benim benim günahım var var.
Bir dakika dur bir. Lan bir dakika. Niye?
Var.
Niye?
Var ya, günahsız kul olur mu Mehmet abi ya?
Yani yediriyorsun diye mi? O mu?
Yok o, o anlamda değil dayı.
Ne gibi ne gibi?
Ya inşallah Mehmet abi yani zamanında, zamanında yapmış olduğumuz günahlarımız var.
Ha, bir dakika Ahmet abi bir dakika. Ha, bir dakika. Ne gibi ne gibi?
Şimdi atalarımız günahlarımız oluyor bilmeden.
Bir dakika, bir dakika Ahmet abi bir dakika. Ahmet abi bak.
Öyle büyük günahlar değil tabii ki de Mehmet abi.
Bir dakika, bir dakika bak, bak burada yüz şey bir dakika. Ne, ne gibi ne gibi?
Mesela
Bak ama yüzüme bakar bir dakika. Göz bak, gözlerin gözüme baksın. Ha Allah için.
bakıyorum Mehmet abi.
Ama bir dakika bak, bak bir dakika.
Tamam.
Bak konuşmayı da bilen insan. Bir dakika bak bir dakika. Konuşmayı da buyur abi söyle.
Buyur abi.
Bak konuşmayı da bilen insansın.
Bilmeden yapmış olduğumuz günahlarımız var.
Abi ne gibi ama Ahmet abi ne gibi?
Me- mesela kaynın Gökhan'a para verdim bir ara. Günah. Ne oldu yine bütün moralin alt üst oldu.
Yok canım sıkıldı.
<laughs> Niye?
Keşke vermeseydin.
Ya işte verdik Mehmet abi.
E, niye ihtiyacım var?
Ne bileyim.
Onun ihtiyacım var.
Ne bileyim cep telefonu almış, ütü almış, bilmem ne yapmış eve.
Lan kendimi zor tutuyorum ha.
Niye abi?
Lan ihtiyaç yok yani bu para.
Bir şey olmayacağım.
Su iste de vereyim be. Abu Ahmet, Abu Ahmet, Abu Ahmet.
Senin kaynın dayı, senin senin akraban ya.
Şuraya bak.
Senin akraban ya.
Şimdi bir şey mi, bak bir şey yapmam neyse.
Geldim bari özür dileyim de bir daha yapmayayım bir daha.
Baba, baba. Yok ya, sen onu özür dileyeceksin.
He abi. Ya Mehmet abi abimizdir ya.
Ahmet, Ahmet yeminle saçmalıyorsun ha. Allah, vallahi saçmalıyorsun ha.
Ya abi.
Yemin Ahmet saçmalıyorsun ha. Yemin bak saçmalıyorsun ha. Bırak yürü bırak. Yengenin dediği gibi ha. Saçmalıyorsun yemin ederim ha.
Ya abimizdir Mehmet abi ya. Büyü, büyüğümüzdür Mehmet abi ya.
Ama yeminim saçmalıyorsun ha.
Bizim dayımız büyüğümüz Mehmet abi ya.
Ahmet yeminim saçmalıyorsun sen ha. Bak yeminim saçmalıyorsun ha. Ama iki saçmaladın ha. Gökhan sen büyün mü Gökhan?
Ne yapalım? Benim abimdir. Büyüğüm.
Ama yemin saçmalıyorsun sen ha. Ben karım sen büyün mü?
Büyüğüm abi. Gelsin elini öpeyim. Diyeyim ki ne Gökhan abi.
Ama yeminim saçmalıyorsun sen ha. Bak yeminim saçmalıyorsun ha.
Abi el öpmek erdemliktir ya.
Yengenin dediği gibi ha.
El öpmek erdemliktir ya.
Ama vallahi kızıyorum sana. Yemin bak saçmalıyorsun ha.
E tam geldin o zaman çay.
Biz onu özür mü dedik?
Dilim ben ne var ben dileyeceğim. Geldim çayını kahvesini vereyim yemeğini vereyim. Diyeyim Gökhan abi.
Ya Ahmet abi. İndir biraz.
Söyle abi.
Baba başlaysın da. Allah, Allah onu affetsin. Bir şey diyeceğim ben.
Allah affetsin. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi?
Bil bakalım ne oldu.
Ne oldu?
Eee ne şey geldi. He Rabi Rabi. Ra, Ra, Rabi Rabi karısıyla.
Ne diyor?
Rabi.
Ne diyor?
Yemek yediler hepsi.
Lokanta ya. <laughs>
Eşi, eşi de geldi. Eşi de geldi.
He.
Me, me, dedi ki Mehmet abi bizi barıştır diyor. Seviyor.
He.
Anladın?
Anladım, anladım.
Seviyor. Bizi barıştır diyor.
E barıştır sen de.
Tamam ben yaptım, tamam barışır.
Barış, barıştırma ayağına Mehmet abi lokmalar gidiyor evden ha.
Abi, abi.
Şimdi nerede kaldık? Gökhan abide kaldık. Şimdi Gökhan abimiz buraya geldiği zaman tamam ben de Gökhan abiyi seviyorum.
Seviyorum diyor. Karısını seviyor.
Sevebilirsen karını sevmiyor musun? Abi sen eşini seviyor mu? Seviyor mu eşini?
Kıyamıyorum. Bak söyledim bir dakika.
Bir şey söyleyeyim. Seviyor mu? Tamam.
Seviyorum.
Seviyor musun?
Ama kıyamıyorum sus.
Tamam seviyorsan tamam kızmayacaksın.
Dur lan bir dakika. Vallahi bak arkadaş diye anladım ben sana.
Tamam kızacağım. Bak sinirlen.
Kim bu? Bak anladım.
Bak kızacağım.
Kim bu? Söyle.
Bak kızacağım.
Bahsetmeyin bana bir şeyden.
Bak kızacağım.
Kim bu kim?
Biz seninle niye Mehmet abi hep muhabbet ediyor, muhabbetlere giriyoruz? Biz başka seninle başka bir şey konuşamayacak mıyız?
He konuş başka bir şeyden bahset. Kuşlara bak, ağaçlara bak.
Kuşlar güvercinler nasıllar? İyiler mi?
He iyi. Ha, ma maymunlar nasıl, ma maymunlar nasıl çiftleşir bir dakika.
Maymunlar nasıl çiftleşir?
Maymunlar nasıl çiftleşir? Maymunlar nasıl çiftleşir? Ben milyoncu değilim diyor.
Boş ver onları sen.
Zaten bunlar ben, bunlar ben rahat bırakmıyorum. Neyse. Maymunlar, maymunlar nasıl çiftleşir? Maymunlar tam tam doğru.
Nasıl?
Doğru tabi.
Nasıl? E, duymadık ki bize duyak abi.
Söyleyeceğim işte. Ee, di, e, dişi, dişi maymun erkek. Dişi maymun erkek. Dişi, yok pardon. Pardon. Ee, e, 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 maymun erkek.
Nasıl maymun erkek ya?
Erkek değil mi maymun?
Tam erkek ha.
Erkek.
Dişi maymunla beraber.
E, dişi maymunu böyle iteliyor.
Nasıl iteliyor abi?
İteliyor yumurta yapıyor.
Nasıl iteliyor abi?
Çok basit.
Nasıl?
Yapıyor işte.
Nasıl ama?
Nasıl? Yapıyor.
Nasıl yapıyor abi, anlatır mısın ya içeriğini? <laughs> Helal olsun lan.
Ya, ya, ya. Bir de, bir de bana eşek diyorlar.
Helal olsun. Peki tavuğun çeyizi olur mu?
E tavuğun, tavuğun neyini?
Çeyizi olur mu çeyizi?
Tavuğun ce, ce, ceyizi olur tavuğun.
Ceyiz mi çeyiz mi?
Bir dakika, tavuğun ceyizi olur mu?
Tavuk evleneceği zaman kendine ceyiz ayı hazırlar mı? Davul zurna getirir mi?
E, getirir tabii. Yok olmaz ya.
Nasıl anlamadım.
Olmaz tabii. Tavuk, tavuk ceyiz getirme. Erkek, erkek getirir, insan getirir. Tavuk getirmez ki, nereden getirsin? Tavuk nereden getirsin? Yok abi.
Niye düğün yapacağı zaman tavuklar evleneceği zaman davul zurna çalınmıyor mu?
Çağırıyor tabii, çağırıyor.
Çalıyor değil mi abi?
Çağırıyor tabii.
Değil mi? Sen hiç ta hiç tavuğun bir tavuğun düğününe gittin mi hiç?
Doğru tabii. Yok.
Nasıl gitmezsin abi?
Gel.
Olur mu?
Biniyor yine bir dakika.
Ha buyur abi.
Abi söyle söyle öpmüyorum. İki dakika video izle.
Bir şey diyeceğim.
Tamam buyur abi.
Saçma ne?
Buyur abi.
Yenge yemek yedi.
Tamam.
Dedim, sen dedim öptürmedin dedim.
Tamam.
Yanımdan öptürmedi. Öptürmedi.
Bak abi. Ben öp, ben öp, ben öp. Ben öp, tamam ben öp.
Öptürmedi.
Tamam ben öp. Ben öp.
Onu öpeceğim sen öperim.
Tamam.
Niye? Ya.
<laughs>
Bir onu öpeceğim sen öperim. Ha, la la.
Tamam ağzına sağlık.
Vallahi öp, la. Öptürmedi. Ne? Öptürmedi ne?
Mehmet abi buradan teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için.
E, ama öptürmedi.
Tamam ben öptürdüm işte. Tamam buyur abi.
Bak ben sana ben sana kızmıyorum.
Tamam abi.
Tabii abi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim eşim güzel bir insan.
Sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi.
Arkadaşlar, arkadaşlar güzellik katın, sempatilik katın, iyi seyirler. Herkesin gecesi olsun.
Arkadaşlar kanalımıza sizden rica ediyoruz.
Mersin halkına kanalıma ab arkadaşlar abone olun.
Gerçekten rica ediyoruz. Abone olunuz. Lütfen abone olunuz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika şöyle bir şey. E, gerçekten şöyle bir şey. E, abone oluyorlar da kim insanlar bana para veriyor. Doğru tabi bak.
Evet.
Bak doğru tabi. Bak Zonguldak'tan bilmem nereden geliyor.
Sağ olsunlar.
Bak bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika.
Sağ olsunlar.
Doğru tabi. Dışarıdan bir vatandaş geliyor. Avrupa, e, yabancı ülkeden, yabancı burada dükkanın içinde gözünün önünde verir.
Allah hepsinden razı olsun.
Gözünde. A, bir, ama bir dakika bir şey diyeceğim.
Kendinize çok iyi bakın.
Bir, bir şey diyeceğim ben.
Videoyu buyur abi.
Hatta ben sana saklamam. Aldım mı sana gösteririm. Bak aldım da sana gösteririm.
Abimsin başlasın. Saklayabilirsin abi, sıkıntı yok.
Yok. Niye?
Arkadaşlar.
Benim sen de öğren. Niye saklayayım ki?
Tamam abi. Arkadaşlar videoyu
Madem ki var ben saklamam. Niye saklayayım ben? Saklamam ben.
para senin para. İster sakla ister eve götür.
Yok saklamam.
Ben, beni ilgilendirmez. Ben kimim ki? Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Bak ama bir dakika. Video izlediğiniz için ediliyor ama ama bir dakika.
Kendinize çok iyi bakın.
Ama bir dakika.
Ben kimim ki?
Ama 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 bak öpeceğim ama bak öyle demeyecek.
Allah işinizi rast getirsin.
Ama sen ben kim bak.
Eli bırak, acıttın.
Tam bırak. Sen bana ben kim dersen yemin ederim ben. E, orospu çocuğum var ya. Hatta da buraya adım atmam.
Gelme.
Bak gelmem vallahi.
Gelme. Gelme.
E, tamam. Vallahi gelmem.
Mehmet abi gelme. O benim burada o zaman yalnız kalayım ölüm öyle mi? Onu mu istiyorsun?
Hiç dinme ya.
Ya. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Sizden ricam alttaki beğen butonuna basıp abone olursanız çok makbule, çok seviniriz. Hepinizi seviyoruz.
Geç yerine.
Saygılar, hürmetler.